Sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Sağım solum sobe saklanmayan ebe.
Aa, Beyroş T V.
Aa, mızıkçı değil, hoş bulduk.
Beyroş T V orada orada görmüyor bizi. Maya.
Mızıkçı, mızıkçı ben sobeledim. Popomu kaşıyım da nazar değmesin.
Ay. P K X D saklambaç başlıyor. Bugün P K X D'de takipçilerime özel dünya açtım ve hep beraber saklambaç oynayacağız. Ve bu sefer yanımda Maya da olacak. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi kimlerin geldiğini söylemek istiyorum. Deniz Ecrin, Erva, X X Derya, X X, Yağmur Oyunda, Beyroş T V. Evet, bu arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinize merhabalar, merhaba. <laughs> Evet, hemen Maya'yı da çıkarmak istiyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi Maya'yı çıkardım.
Merhaba.
Merhaba arkadaş.
Sana küsüm ben.
Ay, son videoyu unutmuşum. Neyse ben seni geri koyayım o zaman.
Hayır hayır, gözlüklerimi çıkar. Bu videoya ben de dahil olmak istiyorum. Ne yapıyoruz?
Aa, anladım anladım, dur. Ee, saklambaç oynayacağız hep beraber.
Aa, çok güzel. Ama benim tipimi lütfen düzgün yap.
Ay tamam tamam, ay kıyamam sana. Tamam, böyle mutlu musun?
Yaptıklarını unutmadım, söylediklerini de.
Ama video gereği.
Bana bir açıklama borçlusun. Neden yaptın?
Ama video gereğiydi Mayacığım.
Ne, neydi ki video?
Ee, işte <laughs> boşver.
Hadi başlayalım saklambaç.
Ee, saklambaç oynayalım mı? Hadi bakalım, saklambaç zamanı.
Kim ebe? Ebeyi seçelim.
Evet, şimdi X X'ler ya sayıyor. Evet, şimdi saklambaç olsun.
Hadi çabuk çabuk koş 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 koş.
Allah!
Nereye saklanacağız?
Robotta bir yere saklanmak zorundayız yani dünyada.
Koş koş.
Ay.
Çabuk.
Onun yerine şöyle yapsak daha mantıklı değil mi? <laughs> Evet, şimdi nereye saklanalım?
Ay evet. Nereye saklanalım?
Şu unicorn arkasına saklanalım, hem gizlice gözetleyebiliriz şöyle.
Tamam. Evet burada duruyoruz.
Ah Maya dur ya. Maya yapma gözünü seveyim.
Ha, dur benim kucağına al. Ay.
Evet Maya gözüküyor sanırım.
Ay Erva da bizimle saklandı. Olsun olsun.
Olsun olsun olsun, gözükmüyoruz galiba.
Tamam gözükmüyoruz.
Bir inceleyeyim de. Kimde ebe?
Ay. Ebe X X Derya.
Ha tamam.
Derya X X Derya X X.
Anladım anladım. Maya sus salla orada sanırım.
Dur. Ay unicorn'un arkasındayız.
Ay, dur dur.
Bana şaka yapmıştın değil mi? Unicorn seni beğenmedi diyerek.
Ya evet sus Maya ne olur.
Beğendi değil mi?
Beğendim Maya, beğendim Maya sus.
Ha tamam. Ay bulunacak mıyız acaba?
Bilmiyorum, şuraya mı geçecek? Bak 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 gördüler.
Ay dur hayır yerini değiştirme.
Değiştirmeyeyim ama bence... Oha, Yağmur ayında bu.
Ay dur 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 o da saklanıyor. Bozma saklanmasını.
Evet evet. Evet, saklanmasını bozmayacağım. Ayıpçı ben.
Ay ayıpçısın sen.
<laughs>
Sen çok ayıpçı insansın.
Ayıpçı.
İnsanlar soyunurken bakıyorsun onlara ya.
Neden? Oha! Ne hayır?
Tuvalette bakıyorsun.
<laughs> Üstüme iyilik sağlık.
Soyunurken bakıyorsun. Özel hayat denen bir şey kalmadı ya.
İyi de bir şey diyeceğim. Zaten üzerinde kıyafetsiz gezemiyorlar ki P K X.
Aa, Nanik Özgü.
Nanik ne ya?
Nanik sana.
<laughs>
Bilmiyorum. Televizyonda izlerken duydum. Nanik.
Hangi programda duydun?
Bilmiyorum.
Ay Erman gülme. <laughs> İlk defa.
Ay emojisi gözükmüyor ki.
E, güldüm ben.
Hadi sen de gel. Hi hi de.
Ya Maya bir sus.
Ihı de.
Maya bir sus.
Gülsene be.
Maya yakalanacağız senin yüzünden. Ay yer mi değiştirsek?
Hayır.
Burası sanki fazla.
Hayır ya, burası çok iyi. Dur dur dur. Geliyor mu? Yok gelmiyor.
Evet. O zaman bir dahaki saklanışımızda ne yapalım biliyor musun Maya?
Ne yapalım? Nereye saklanalım?
Ebe olacak kişiye robot diyelim. Ki robot da arasın bizi.
Aa evet. Herkes robota saklansın diye bir seçenek yok mu?
Aa yok ama dev robot de desek aslında anlaşırız. Ay.
Dur. Beni göster ya. Ben konuşuyorum, kimse beni görmüyor.
Orada orada.
Ay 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 geliyor geliyor. Çabuk sobelesek mi acaba?
Ay, Maya sen gözüktün.
Dur, kim o? X X Derya mı?
Derya Derya X X Derya.
Ay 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 ay.
Orada. Ay geri gitti.
Geri mi gitti?
Evet geri gitti.
Çabuk hadi şimdi oraya yavaş yavaş yaklaşalım. Şey yapalım, sobe.
Saklanın saklanın.
Sobe yapacağız, saklana saklana.
Ya bir Maya bir sus ne olur.
Tamam saklana saklana. Kucağına alsana beni be.
<laughs> Ay Maya çok kocamansın.
Bulacağız şimdi. Çabuk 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 saklana saklana. Arkaya geç.
Şuradan.
Ağacın arkasına. Çabuk. Bulunmayalım.
Şöyle.
Tam çöp kovasının arkasına saklandık. Ay pis kokuyor burası.
Bu çöp kovası değil.
Çöp kovası.
İçecek yeri burası.
Hayır, bana göre çöp kovası.
Ya bir sus Maya ya. Ay buradan geçerse kesin görünürüz, evin oraya ışınlanalım.
Çabuk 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 git git git. Ne hayır, ışınlanma ya, hile olur.
Ay tamam ışınlanmıyorum. Dur dur dur. Orada bak gözüm.
Çabuk oradan git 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 git. Nerede nerede?
E, kulenin orada.
Ay dur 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 oradan gitsin.
Ay Maya sen hangi ara indin kucağımdan?
Ya alsana beni be. Atıp duruyorsun. Kafam gözüm şişti.
Şurada saklandım. Ama arkadaşlar.
Saklambaç oyunu bakalım.
<laughs> Hiç...
Ana Yağmur oyundanın ismi çok uzun.
Ay evet.
Görünmüyor. Çabuk.
İç içe girdik ya yapıyordum.
Yürü yürü.
Ay dur orada orada.
Ay Yağmur senin petin de.
Allah geliyor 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 ya. Ama, ama siz gözükün, ben niye gözüküyorum ya?
Petin var mı? Aa çabuk çabuk git git git. Saklan, sobe yapacağız çabuk.
Ay, ay düştüm.
Allah seni kahretmesin çabuk. Çabuk saydığı yere doğru git.
<laughs>
Işınlansana be.
Ha doğru.
Çabuk git, sobe yapacağız. So nerede sayıyordu?
Ama dur hile olur, hile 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 olur.
Karşıda. Karşıda sayıyordu, karşıda.
Yakaladım seni diyor ya.
Ya.
Yakalandık yakalandık.
Yakalandık be.
O zaman dur.
Sobe yapacağız, sobe yapacağız.
Hadi ya ama.
Ay bakalım diğer Arkadaşlar nereye saklanmış?
Oha, ne yapıyoruz? <laughs> Bilmem, etrafta
Ne yapıyoruz? Ana herkes sobelendi.
Evet.
Tüpe. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım dev robota saklambaç oynamaya gidiyoruz.
Yaşasın. Hadi.
Hadi bakalım.
Maya sen benim başımı çok ağrıtıyorsun ya.
Sen benim başımı ağrıtıyorsun.
Sen benim başımı.
Ben acıktım bu arada ya.
<laughs> Umurumda değil. Bu videoda saklambaç oynayacağız.
Beni hiç beslemiyorsun büyüdüğüm günden beri.
Ne? Ama ha evet doğru, büyüdüğün günden beri beslemiyorum canım, normal.
Sen beni aç bırakıyorsun. Beni, ben hep açım.
Ya o üstüme.
Yiyecek veren yok.
Ne?
Buradan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Özgü beni beslemiyor.
Maya.
Çok kötü bir sahip.
Maya. Hayır Maya, ben senin için ev bile tasarlamış insanım. Niye öyle diyorsun?
Hadi şimdi nerede sayacağız? Neyse sen çok kötüsün.
Tamam, burada sayalım.
Hadi bakalım.
Biz sayalım mı?
Şimdi kimde? Kim?
Sen de diyor.
Aa ben ben. Evet ben. Saymak benim işimde.
Ben.
Saymak, saymak.
Diyor, dur bir Maya ya.
Ben. Ben üstteydi be.
Saymak benim işim diyorum.
Ya içine gömüldü. Lafın içine gömüldü. Ha.
Tamam. Güzel.
Saymak benim işim. Tamam sayıyoruz.
Şimdi bekleyelim.
Bak bakayım saklanıyorlar mı? Gidiyorlar mı?
Dur bakayım.
Bak. Bak. Tamam gidiyorlar. Çabuk çabuk çabuk. Saymak benim işim desene.
Saklan.
Saklambaç. Saymak benim işim. Aslında ben sayacağım. Dön şimdi. Dön. Dön.
Ama ama.
Tamam dönsene be. Dön. Saklanacak o. Evet.
İyi tamam, gidelim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sus.
Maya seni nasıl...
dokuz, on, on bir, yirmiye kadar.
Ama bir şey diyeceğim. Kaça kadar sayacağız?
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Sağım solum sobe saklanmayan ebe.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım. Neredesiniz?
Şimdi neredeler neredeler?
Bir dakika, sobelemesinler.
Selena'yı sobeledik.
Evet, Selena'yı sobeledik bir kere.
Selena ama oyunu bozuyor gibi.
Aha! Benim şimdi.
Aa, bulduk kız Hoş bulduk. Bulduk bulduk. Sobe sobe.
<laughs> Sobe, sobe, sobe.
Desene yakaladım de. Yakaladım de. Yakaladım. Desene be.
X X Derya'yı da sobeledik.
Yakaladım de. Yakaladım.
Yakaladım, yakaladım seni, yakaladım seni.
Yakaladım seni. Ben yakaladım be.
Aa, ben yakaladım ya.
Ben yakaladım. Evet. Hadi öbürkülerini bulalım.
Hadi bulalım.
Bulalım.
Ve aa!
Aa beni Ya sobeledi bizi.
Aha, sobeledi. <laughs> Evet ya.
Ya sen yakaladın be.
Sen yakaladın.
Şampiyon sen. Tebrikler de tebrikler.
Ha doğru, tebrikler. Ama burada da bir kelime yazmak için böyle olmaz ki canım.
Olsun ne yapalım.
Hadi bakalım.
Kelimeleri getirene kadar.
Kim kaldı? Bak bak. Deniz Ecrin var, Esma var, Erva var, Sena.
Kim Kaldı.
E, bir ka aha biri çıktı Yağmur oyunda.
Kaldı kaldı birileri kaldı.
Aa, sobelemiş.
Aa, sobeledi ya.
Evet, arkadan sobelemiş bizi. O zaman okulda. Okulda oynayalım.
Aa, okulda saklambaç oynayalım artık.
Okulda aynen. Okula gidelim mi?
Gidelim mi okula?
Saklambaç.
Saklambaç için. Gidelim mi okula? Ha?
Evet hadi gidelim.
Daha bir şey demeden gittin be.
E tamam dediler ama. Bak ya, önden önden gidiyor hemen. Ne kadar da heyecanlılar.
Ha tamam.
O kadar.
Ama birkaç kişi unutmuş olmayalım. Onlar hala saklanıyor olmasın.
Ay bir dakika bir bak.
Allah, kaldılar orada.
<laughs> Bir dakika, Deniz Ecrin burada, Yağmur burada, Beyroş T V, Esma, Erva, Esma da burada.
Beyroş burada, X X Derya burada, Esma burada.
Tamam.
Kaç kişi vardı ya? Unuttum.
Dur, e, saymak <laughs> kim sayacak? Aa, Selena da var.
Kim sayacak? Selena, Selena.
Selena. Dur. Sen... Ha dur, birini gösterip sen diyebiliriz. Beyroş T V. Tamam. <laughs> Beyroş T V sayıyor.
Tamam.
Sayıyor. Beyroş T V sayıyor.
Tamam hadi saklanın. Çabuk. Bir şeye saklanalım. Sınıfa.
Saklambaç.
Saklambaç. Çabuk. Saklan. Saklan.
Nereye saklanıyor?
Ay burada saklanacak yer yok. Kantine git, kantine.
<laughs> Ya Maya var ya, ben senin ben senin söylediğin
Kantine git. Çabuk kantine.
Maya var ya, senin yakalanacağız ya.
Bakıyorum bakıyorum. Müdür odası. Aa, öbür tarafa, öbür tarafa. Tamam burada dur.
<laughs> Keşke.
Dur burada. Beni de kucağına al.
Bella, Bella.
Ay Bella. Aa, Bella be benden.
Ya bir sus, bir sus be.
Bella Pamps. Bella. Kendi cinsinden birini buldum be.
Dur. Beyroş değil mi? Orada, orada görmüyor bizi.
Görmedi mi? Bakayım.
Bence görmedi.
Görse yanımıza gelirdi. Dur.
Aa yok, sobeledi.
Ya sobelendik be.
Sobeledi. Bak ki başka yerleri arıyor, sobeledi. Öf ya ama Maya senin yüzünden oynayamıyorum.
Ağla. Ee, sobelediler bizi.
Hü ya hü.
Alsana be.
Tamam. Yakaladım seni diyor, evet.
Ya yakalandık yakalandık.
Yakalandık ama yapacak bir şey yok. Evet, Deniz Ecrin sayıyor şimdi. Tamam.
Evet. Deniz Ecrin sayıyor. Hadi. Bir, iki, üç.
Saklambaç.
Saklanın. Çabuk.
Tamam.
Herkes dağılsın. Çabuk. Dolabın içine giremiyor muyuz ya?
Saklanalım. Ya giremiyoruz Maya, bir sus ya.
Kantinin oraya git. Kantinin oraya çabuk.
Kantindeyim zaten.
Tamam. Saklan. Ha, o duvarda. Evet.
Dur, diğer taraftan gözüküyor mu?
Ama yerimizi ifşa ettiler ya. Herkes aynı yere saklanıyor arkadaş.
Ama aa diğer taraftan adımız gözüküyor, dur.
Bir dakika.
Saklambaç, saklambaç.
Saklambaç arkadaşlar.
Ya saklanın.
Dur, saklanıyor.
Dur dur. Git diyeyim ben ona.
Aa, ev hayvanın çok sevimli diyor.
Teşekkür ederim Maya, bir sus ya.
Sana demiyor be, bana diyor. Teşekkür ederim.
Gitmek ister.
Kim diyor?
Yağmur oyunda buradan.
Başka yere gittin. Arkadaşlar yakalanacağız ama ya.
Yağmur oyunda buradan sana sesleniyorum.
Al işte Deniz.
Çok teşekkür ederim.
Deniz Ecrin gör. Ya bir sus Maya ya. Çok
Koş koş koş, sobeleyeceğiz, sobeleyeceğiz. Sobele.
Maya çok gıcıksın ya.
Sobe. Çok koşsana.
Maya sus.
Sobe. Sobe. Mızıkçı. Mızıkçı, ben sobeledim. Ben sobeledim, gülüyor.
Hayır.
Sen de ona gül. Gül.
Ya güldüm. Eğlencesine gülüyor yani. Ben de eğlencesine gülüyorum.
Ben sobeledim ama.
Aa dur dur.
Neyse.
Dur. Buraya ilk gelen kişi ebe olsun.
Biz geldik.
Ay neredeler?
Neredeler?
Kız evleri burada. Bir dakika. Oha. Hepsi gitmiş.
Nereye gittiler?
Herhalde beni ebe sandılar.
Aa. Bir baksana online mı?
Bir dakika bakayım. <laughs> Online var. Hepsi beni ebe sandı.
Tamam dur biz sayalım o zaman. Hadi say.
Tamam.
Bir, iki, ona kadar. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
dört, beş, altı, yedi, on.
Sağım solum sobe saklanmayan ebe. Evet.
Dur bakalım arayalım. Dur dur dur.
Orada yoklar.
Burada değiller.
Oraya gitmez ya.
Gerçekten de burada. Ah, ah biri orada gördüm gördüm gördüm.
Koş koş koş. Koş. Onun yanına git, sobeye de.
Ay dur ama belki bir şeydir.
Ne? Koşsana.
Koşuyorum. Bir saniye. <gasps> Aa, oha hepsi çıktı.
Aa!
Dur sobeleyelim bari.
Ya dur dur dur, sobeleyelim çabuk.
Ay dur. Bundan çıkamam oraya, hile olur.
Çabuk sobe, sobeye de.
Normal çıkalım. Yakaladım seni. Sobe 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 sobe.
Yakaladım seni de.
Yakaladım seni, yakaladım yakaladım. Hepinizi yakaladım.
Ya. Sobeledik. Artık saklambaç oynadık. Şimdi okulculuk oynayacağız.
Okulculuk ne Maya ya?
Okulculuk işte, ben öğretmen olacağım, tamam mı?
Tamam bize bir göster Allah aşkına. Sabahtan beri diyoruz.
Otur.
Seni bir kırmayalım.
Şimdi herkes otursun de. Kucağına alsana beni be.
Ay dur pardon.
Kaldım böyle. Otur şimdi. Heh.
Oturdum.
Herkes otursun de.
Oturun lütfen.
Ben ne dersem onu yaz. Şimdi sıraları çek.
Evet ders zamanı.
Kapat şu yazı yazacak yeri. Kapat.
Dur bekle. Bir saniye şuraya bir geleyim. Hı. Evet hadi bakalım herkes otursun. Esma in bakalım masamdan.
Hayır ben öğretmenim.
Ay doğru Maya'cığım tamam.
Tut öyle tut. Tut böyle. Ha.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi ders zamanı. Derslerinizi yaptınız mı çocuklar? De ödevlerinizi yaptınız mı?
Ödevli öde Aa tamam pardon.
Yazsana.
Affedersin Maya.
Beni duyamıyorlar. Sen benim hah, ödevini bitirdin mi?
Ev ödevini bitirdin mi dedim şu anda.
Evet bakalım cevaplara. Evet diyor.
Evet diyorlar, okuyorum diyor.
Okuyormuş hala.
Aha Ecrin nereye gidiyorsun kızım sen?
Ecrin tuvalete mi gidiyorsun?
<laughs> Hayır hayır kitap almış tamam sorun yok.
Ha kitabını unutmuş. Tamam.
<laughs> Aa yazılıya çıktı.
Özür dilerim diyor. Evet.
<laughs> Evet.
Şimdi Ecrin, dersimiz matematik.
Aa, herkes kitap almaya gidiyor. Tamam.
Herkes kitabını alıyor. Bir dakika bekleyelim.
Evet, alın bakalım. Evet Maya'cığım, bundan sonra sözü sana bırakıyorum. Senin dediğin her şeyi.
Oturun lütfen de.
Oturun lütfen.
Oturun çocuklar. Oturun. İsteyen çıkıp gidebilir.
<laughs>
Dersimiz zorunlu değil.
Aa.
Oyundan çıkarsanız çıkmış gitmiş olursunuz lütfen. Selena, okula telefon mu getirdin çocuğum? Ha? Selfie mi çekiyorsun yavrum? Hı? Otur.
Otur. <laughs> Evet.
Gördün mü, oturdu. Sözümü de dinliyorlar. Erva, dersimiz matematik. Erva'ya soru sor. Madem sözlüğe kalktı.
<laughs> Tamam.
Evet. iki çarpı dört, iki eksi bir, iki.
Ay pardon.
iki çarpı dört.
Tamam.
Evet. Kaç? Erva. Sana söylüyoruz. Erva.
sekiz sekiz doğru bildiniz.
iki çarpı Erva, bir tek Erva çalışmamış.
Aferin.
Herkesten doğru düzgün cevap Erva tembel.
Evet. <laughs> Bak Selena, Esma ve Erva gözüme girmedi. <laughs> Gerçekten.
Evet. Daha çok çalışın, tamam mı çocuklar?
Evet.
sekiz. Aferin Derya.
Aferin.
Aferin.
Aferin çocuğum.
Hoşça kal diyor.
<laughs>
Aferin, tamam. beş verdik. Git hadi.
Tamam.
Hadi git.
Gitmiyor.
Hoşça kal diyor. Gitmiyor da. Neyse kalk.
<laughs>
Evet. Şimdi ders zamanında. Dersimiz İngilizce.
İngilizce mi?
Evet.
Evet.
Derya'cığım.
<laughs> Aa, gitti.
Dersimiz İngilizce. Gitti mi Derya?
Evet gitti.
Annesi çağırdı çünkü.
Annesi mi?
Evet, hasta, hastaneye götürecekmiş Derya'yı.
Nereden biliyorsun?
Müdür söyledi.
Aa, belki babasıyla bahçe işleri için uğraşacak.
Yo. Bahçesi yok ki babasının.
Oha, sen nereden biliyorsun Maya?
Biliyorum ben. Öğrencilerimi ta- takip ediyorum yakından. Evet. Merhaba çocuklar de.
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
<laughs> Tamam tamam.
Evet. iki eksi bir. Bakalım bilebilecekler mi?
Bakalım.
Hmm.
Hmm.
iki eksi bir.
Bildiniz mi?
Kim cevap veren?
Bir Ecrin verdik. Yok, Yağmur da vermiş olabilir.
Evet.
Yağmur ve Ecrin, sizi tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz. Yağmurcuğum, sana tam tamına beş puan veriyorum.
Evet Ecrin, ben de sana beş puan verdim.
<laughs> Evet.
iki artı iki sor bakalım.
iki artı iki.
İlk kim cevap verirse onun adını okuyalım.
Tamam. dört. Yağmur. Yağmur.
Yağmur, aferin.
Yağmur.
Daha şeyde e, Beyroş T V'de dedi dört.
Aferin. Evet. iki çarpı dört kaç bakalım çocuklar?
iki çarpı dört.
sekiz. Ecrin cevap verdik.
Selena da verdi.
Evet. Selena, Ecrin, Yağmur, Erva, tebrik ediyorum.
Erva. Tebrik ediyoruz.
Bak Erva gözüme girmeye başladı. Aferin kızım.
Aferin kızım.
<laughs>
Erva. Hmm.
Yani Maya'nın gözüne girmişsin Erva, Maya'nın.
Sen bu aralar çalışıyorsun. Çok iyi.
Evet çocuklar.
Sana beş vereceğim. Yok mu?
Mola zamanı artık yeter Maya'cığım.
Teneffüs.
İnsanları sıkmayalım.
Teneffüs çaldı.
Bir daha yapsana bir Maya olsun.
Hadi bakalım. Biz de çıkıyoruz. Öğretmenler için de teneffüs.
Tamam.
Çıkalım.
Ne? Okuldan mı çıkalım Maya?
Hayır, ilk önce kantine gidelim ya.
Ha, kantine gidelim.
Midem sırtıma yapıştı.
Acıktın mı?
Bana da bir yemek versen çok iyi olur.
Maya sen çok şişmanladın bu aralar.
Sen şişmanladın ya.
Ne yiyelim?
Hamburger.
Saklambaç videosu neye döndü ya? Hep beraber kız kıza.
Ama oynadık.
Evet evet saklambaç oynadık ama. Ama ben bu saklambaçtan memnun kaldım.
Evet, şimdi yan yana duralım, veda edelim.
Evet yan yana duralım.
Yan yana duralım. Evet, veda zamanı yok mu?
Evet Selena bayağı bir selfie çekmeye meraklıymış herhalde.
Aa, bir dakika, fotoğraflara bir bakalım mı?
Ay bakalım. Evet bir dakika veda etmedim.
Fotoğraf paylaşıyorlar ya. Herkes selfie çekti.
Aynen.
Bakalım beni çekmişler mi acaba? <laughs> Çok heyecanlandım.
Maya.
Ne?
<laughs> Sen niye öyle gülüyorsun kızım ya?
Bence beni çektiler. Aa.
Şöyle bir daha yenileyelim.
Heh, tamam, şimdi bakalım. Esma bir fotoğraf paylaşmış.
Bakalım. Evet Selena.
Dur, Esma da paylaşmıştı be.
Esma'nınki yüklenmiyor. Bir daha yapalım.
Yüklenmiyor mu? Tüh, Esma belki de beni çekmişti. <gasps> Bir dakika, yukarı çık.
<laughs>
Beni çekmiş.
Selena
Dur bak, baksana be, beğensene.
Beğendik ya be ya. Hepsi.
Bak sen de çıkmışsın, ben de çıkmışım.
Evet. Arkadan da portakal yazıyor.
Aa, ben daha çok çıkmışım.
<laughs>
Sağ ol Selena.
Aa Ecrin de çekmiş bizi.
Ay seni,
Ecrin gizlice çekmiş.
seni çekmiş ama.
<laughs> Evet.
Ben yokum.
Ee, şey ya.
Selena gene beni çekmiş.
Evet Selena seni çok sevdi. Ecrin bak.
Ya. Aa.
Aa kalp koymuş. Teşekkür ederim.
Ay, çok güzel. Beğen.
Maya. Aa <laughs> Maya.
Aa! Yağmur oyunda beni işaretlemiş, görüyor musun?
Aa, evet ya.
Aa, beni daha çok seviyorlar.
Artık
Beni daha çok seviyorlar.
arkadaşlar.
Gördün mü?
Arkadaşlar artık herkes Maya'yı işaretliyor ya. Ben Maya'yı Maya'yı kıskanmaya başladım.
Evet, çünkü beni daha çok seviyorlar. Çatla. Kıskançlıktan çatla, orta yerinden çatla.
Orta yeri ne ya?
Oh! Popomu kaşıyım da nazar değmesin.
Ay, o nasıl bir batıl inanç öyle ya?
Öyle derler. Poponu kaşı derler. Nazar değmesin derler.
Anladım. Sen bunu nereden öğrendin peki?
Sana ne, televizyondan öğrendim. Neyse, hadi veda edelim.
Evet, evet arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Hatta bizim bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet.
Evet.
Hoşçakalın.
Seviyoruz. Hoşçakalın.
Ama dur, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aa. <laughs> Evet, sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye bye.